Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben PUBG Mobile Lite oynuyorum çünkü tabletim kaldırmıyor. Mobil yani gerçeğini. Bunları ben de Lite yükledim. Şimdi Lite oynuyoruz. Tabii açılırsa. Lite birazcık kötü arkadaşlar. Hemencik alalım. Ben arkadaşlar oyunu silip baştan şey yaptım. Yükledim. Ondan dolayı birazcık şeyim az. Şarjım azalmış. Tamam. Arkadaşlarıma baktım. Bana başla diyelim. Başladık. Kardeşim oradan var ya. Kapıyı kapatayım. Kapıyı kapatayım en iyisi. İşte böyle. İşte kapatayım. Rahat olmak istiyorum çünkü. Ve bir de bugün benim en mutlu günüm. Çok güzel şeyler öğrendim. Arkadaşlarımla ilgili. Hem arkadaşlarım hem de kendimle ilgili. Açıl artık. İki kişilik oynuyoruz. Peki. Tabii oyun kasmazsa. Evet arkadaşlar. Ben de sohbetlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Hiç sevmem. Oyun başlayacak. Bayağıdır da oynamıyorum. Başladık. Şunu davet edelim. Tamam. Bir sürü insan atlıyor. Ben ortalarda falan atlamayı seviyorum arkadaşlar. Evet, tam olarak burada değil, suyu geçelim. Suyun ilerisinde atladık. Evet arkadaşımız şurada. Oha, hemencik saldırıya başlamışlar. Arkadaşım nerede? Ha, hemencik yanında.
Burada araba varsa çok iyi arkadaşlar. Hemencik alır kaçarız. Aa, oyun birazcık kasıyor. Girebilirsem hiç kapılardan da giremiyorum maalesef ki. Lay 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 lay. Sis bombası gereksiz. Hiç atamıyorum bu bombaları. Şuradan ilerleyelim. Evet kardeşim. Oha, tava. What? Tava ne gerek? Ya, belki biraz sonra. Ay, lazım olur. Başka bir silah için. Bunlar gereksiz. Arkadaşlar alan daralacak. Hemencik benim araba bulmam lazım. Araba bulup kaçmam lazım. Şu tüfekten yok, şunu alayım. Şu araba mı? What the? Canım sıkılınca ben böyle ateş etmeyi çok severim. Tamam. Evet, sargı bezi aldık. 3 dakika içinde oyun daralacak arkadaşlar. Ne aldım ben de bilmiyorum, görmedim. Aa. Şuradan şuraya girelim. Hava yardımı. Gereksiz. Gereksiz. Şapkamız oldu. Şimdi şuradan şuraya giriyoruz. Yanıma kardeşim geldi. Tutma şunu gözüme. Sevmedi bir şey. Araba arkadaşlar, araba. Ya tutma. Gözüm ağrıyor zaten. Araba değilmiş. Tahta. Ben şuradan hemen alanın içine gireyim arkadaşlar. Yoksa mavi alan gelecek. Üf.
Alan daralması o.
Öleceğiz. Evet işte alan. Tamam, alanın içindeyiz. Sıkıntı yok. Ama birazcık köşeden köşeden gidiyoruz. Kırmızı bölgeye etkin şu an. Aha, çanta bulabildik arkadaşlar. Çantamızın içine bakalım. Kırmızı bölge etkin. Kırmızı bölge azıcık uzağımızda.
Ağır silahlı mı oynuyordum? Ne oynuyordum ben ya? Ses çıkartmaz mısın artık kardeşim?
Oğlum ben oyun oynuyorum.
Ama sessiz ol lütfen.
Okay.
Okay.
Hayır. Okay.
Okay.
Yani neyse.
Ya sen bir şeyse. Neyse bir şey derdim ne. Ya tutma.
Dur.
Kapat şunu Allah'ını seviyorsan.
Sana ne benim?
Evet. Rabia kapat. Beni seviyorsan kapat.
Kapattım lanet şey.
Oh. Wow. Azıcık girelim şuraya. Karşıya kadar mı bir şey var diye bakıyorum ya. Alanda hiçbir şey yok. Karşıda. Zoomlayabiliyor muyum? Zoomlayabiliyormuşum. Biri var arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. Rabia lütfen kapat. Gözümü acayip fazla ağrıttı. Güzel gittim. Oyun alanı daralıyor arkadaşlar. Acaba geçebilir miyim ki burada? Bir dakika, birileri varsa. Tak. Adamlar. Bayılttım, bayılttım, bayılttım. Ay ne? Tabii. Vur, vurdum. Aa. Malın teki var orada. <laughs> Ezan dokunuyor. Bence şunun arkasına dalacağım arkadaşlar. Dal. En azından burada beni göremez. Korkuyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar, adam orada. Kırmızı bölge, kırmızı bölge. Kaç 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 kaç. Kırmızı bölgeyi hiç sevmem. Füze fırlat. Ay oyun çok kasıyor. Bak adam burada. Kaç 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 kırmızı bölge. Takım arkadaşım. Kırmızı bölgedesin. Of. İyi kaçtık arkadaşlar. Araba bulmak istiyorum. Of of. Run. Çok kötü. Burada araba vardır diye düşünüyorum. Ama yok. Hala kırmızı bölge etkin. Arkadaşlar ben ağır silahlı oynamıyormuşum. Normal oynuyorum. Çünkü ağır silah. Lan neredesin? Gel buraya küçük küçük. Allah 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 Allah. Oh. Oh, kurtuldum arkadaşlar. Bakayım ne varmış burada. Ben bunu hiç sevmedim. Bunu bırakacağım, bunu alacağım. Sargı bezini alacağım. Tamam. Kaçalım. Ay ne oluyor? Adam var mı? Benim hemencik alanın içine girmem lazım. Dur ya. Çık şundan. Kullan şunu. Kullan.
Alan şurada. Evet. Devam ediyoruz.
Pes hayal.
Ya. Hala adam var mı? O evlere hiç bakmak istemiyorum. Alan dibinde. Aha araba. Aha araba gördüm. Araba gördüm. Araba gördüm. Araba. Aha. Bakın arkadaşlar. Oradaki yardım bir şey oluyordu arkadaşlar. Acayip fazla şey var. Hemen orada acayip fazla güzel şeyler olması lazım arkadaşlar. Şey hemen şuradan bir tane otomobil alırız. Adam dibindeymiş. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Koş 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 koş. Kullan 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 kullan. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldürme. Hayır hayır hayır. Lütfen öldürme. Lütfen öldürme. Allah'ını seviyorsan öldürme. Oyun acayip kasıyor. Kullansana şunu. Ya lütfen öldürme kardeş. Şurada. Öldüm arkadaşlar. Ay ben böyle işin. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ne diyor? Bir dakika. Bunu açalım. Bir dakika. Sonra devam et. Tamam. Şunu yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben ya kapatamıyorum.